Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cobel'ler yurt dışına çıkacağız. Hemen gidelim yurt dışı yerine. İlk önce Cobel'le gitsin. Evet arkadaşlar, ilk önce ben gideyim. Hemen bakın, yurt dışına çıkacağız. Yani başka bir Brookhaven şehirine gideceğiz. Hemen ben şöyle gideyim.
Ben de çiçeği gideyim.
Hemen ben metroya bindim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Cobel'e gitti. Ben de hemen bineyim metroya.
Şu an metro gitmiyor çocuklar.
Hemen herkes valizini alsın, ben de alacağım.
Ben de alayım. Ben de valizimi aldım. Alayım. Benim valizim nerede?
Valizleri boş. Evet, valizler. Valizler çok önemli.
Abi benim valizim yok.
Benim var. Benim valizim burada bak.
Burada valizimi ver.
Ben de değil ki valizim. Bende de valiz yok. Cobella'yı sorayım. Cobella, sende valiz var mı? Yok. Bakayım ben de bir. Aa, bende yok. Aa, bende var. Bakın bende var. Ha Cobella, nereden aldın onu? Ayşe bizim markete satılıyordu. 20 TL'ydi. Tamam, ben de bir alayım oradan valiz.
Ben de alayım, bekleyin.
Arkadaşlar herhalde gidiyoruz şu an.
Bekle, ben de almıyorum.
Kim sürsün arabayı?
Ben şuradan ben. Bu şu aşağıda.
Evet arkadaşlar, biz de hemen oturalım. Gidiyoruz. Gel, evet geldik arkadaşlar.
Evet.
Ama biz yanlış yere geldik ama ya. Biz böyle bir yere gelmeyecektik. Biz adresi şaşırdık herhalde ya. Öf. Adres şaşırdık. Neyse gelin. Gidelim ya. Neyse adres şaşırmışken biz de keyfini çıkartalım adres şaşırmanın. İnşallah da güzel bir yere gelmişiz ya. Kötü bir yere geldiysek çok kötü olur ya. Herkes takip etsin beni.
Ben de biliyorum.
Ben de.
Ben de.
Ya baksanıza ya. Öf. Gelin. Bakalım mı?
Şu arabaya binebiliyor muyum?
Gelin beni takip edin. Boş verin şimdi arabayı. Ben de gitmiyorum ki zaten.
Ben binemiyorum.
Arkadaşlar.
Araba çıkart.
Arkadaşlar biz de böyle bir yere geldik.
Evet. Evet ya başımış böyle abim böyle.
Neyse, gelin beni takip.
Gel
Abi ben gelemiyorum. Bu arada da bizim kıyafetlerimiz değişti. Biz kabinde soyulduk da geldik, kıyafetlerimizi mi değiştirdik? Nereye gidiyorsun abi? Ya çocuklar, ben nereye gittiğimi bilmiyorum ki. Haklısın abi. Nereye gidiyorsun ya? Ya nereye gittiğimi bilmiyorum çocuklar. Ben sizin arkadaşınızım. Bilmiyorum o yüzden.
Kafanı sıkayım abi ya. Çıkmıştı.
Kafamı sever misin dedin sen. Kafam çok mu güzel dedin sen bana. Çok teşekkürler Ayşe. Kafamı sev.
Kafana binebilir miyim?
Kafama binebilir miyim dedin sen bana.
Evet.
Çok teşekkürler Ayşe. Tabii ki de binebilirsin. Gelin beni takip edin.
Ben kafandayım ben.
Şuradaki yere gidin. Ayşe ben burada duruyorum.
Abinin kafandayım. Abisinin kafandayım.
Sen benim kafama binebilir misin mi dedin? Sanki küfür ettiğin gibi duydum ben. Küfür etmedin yani değil mi?
Evet, etmedim.
Ben yanlış duymuşum o zaman.
Evet.
Öf ya, benim kulaklarda sıkıntı var ya. Havuza girek mi?
Evet.
Burası Brookhaven şehrinden daha güzelmiş. Cevabı sen de gel.
Havuza giremiyoruz.
Evet. Geliyorum, havuz var mı orada?
Evet.
Ama giremiyoruz.
Evet, giremiyoruz.
Ben de geliyorum, bekleyin. Gireyim ben de hemen. Girdim.
Ben işledim.
Hayır ya, ben havuza yapmam. Şimdi gel. Girelim şimdi şurada çıkalım ya. Ben havuzu sevmedim. Bakın daha nasıl havuzlar var.
Ben bu
Ya ben burayı sevmedim ya. Bu şehri hiç sevmedim ben. Ben çıkacağım bu şehirden, Brookhaven'a gideceğim. Brookhaven'ın daha güzel havuzları var. Tertemiz onunki. Burası çok pis. Ben arabayla Brookhaven'a gitmeye çalışacağım.
Ama binemiyorum ki. Heh, ben süreceğim ama. Ama ben süreceğim.
Tamam. Brookhaven'a gidelim arkadaşlar hemen. Recep abi sen de gel. Tamam abi ya, bu şehir çok kötü. Evet ya. Ayşe bu şehir neden bu kadar kötü? Hadi. Hadi gel gidelim Ayşe.
Bekle ben şuraya. Bekle. Bekle.
Hadi hadi baby. Ayşe süremiyor, ben süreyim. Çünkü Ayşe genç veya yetişkin olmasın yazıyor Ayşe'de. O yüzden Ayşe süremez. Değil mi? Arkadaşlar. Biz şu Brookhaven'a dönek ya.
Şuraya gel.
Evet. Gideyim evet. Hemen freni doldurmamışım. Oo, tamam gidelim. Ama bu araba çok hızlı ya. Evet arkadaşlar, gidebiliriz artık. Gidelim Brookhaven'a arkadaşlar. Biz de hemen Brookhaven'a gidiyoruz. Oh! Oh, sonunda Brookhaven'a geldik.
Oh, değil mi Ayşe? Sonunda Brookhaven'a geldik. Evet, Brookhaven'a geldik sonunda ya. Brookhaven'ı çok özlemişim. O şehirdeki suyu geçip Brookhaven'a geldik. Çok da yakınmış şehir zaten. Brookhaven şehrini sileceğiz. Çok kötü Brookhaven. Brookhaven daha iyi hepsini. Gel hemen evimize gidelim. Hemen evimize gidelim. Oh be! Evlerimize gelmiş canım evim ya. Bir daha tatile gitmeyeceğiz. Mua. Canım evim. Şimdi birazcık televizyon, bilgisayar oynayacağım.
Ben de.
Ben de. Evime gideyim ben de.
Ben
Ben bir daha tatile gitmem ya. Çok kötü geçti tatilimiz.
Evet. Ben biraz şu işim. Bakalım haberlerden ne çıkmış.
Sonra havuza gideceğiz arkadaşlar diğer bölümde. Bir videonun da sonuna gelelim. Hepinizi çok seviyoruz. Kapatıyorum. Bay bay.